Merhaba sevgili dostlar, ben Erdemli. Çekilişlerimiz başladı. Bugün sizlerle beraber ilk çekilişimizi yapalım hemen en kısa zamanda. Ee, bugün ayın arkadaşlar dokuzu, dokuzu akşam bu videoyu paylaşmış olacağım. Ee, ayın arkadaşlar şuradan hemen bakayım, yanlış söylemeyeyim, on dördü pazartesi günü çekilişi yapacağız ve videosunu kanala atacağız. Oradan da kimin çıktığını hızlı bir şekilde takip edebilirsiniz. Ee, bu arada arkadaşlar şimdiden söylüyorum. Katılmak herkese eşit şans, yani e, özel bir durum yok. E, yapmanız gerekenler belli. Twitch kanalıma ve YouTube kanalıma abone olmak, yani takipte bulunmak anlamında abone olmak. Maddi olarak değil, yani normal katıl e, falan değil. Bildiğiniz YouTube abone oluyorsunuz, Twitch'i takip ediyorsunuz, o kadar. E, bu videonun yorumlar kısmına katılıyorum yazmak ve e, detay belirtmenize gerek yok ama belirtmek isterseniz işte Discord isminizi falan da yazarsınız. E, yorum yazmak ve e, videoyu beğenmek. Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Çünkü kazananlar Discord kanalından özel sohbetten iletişime geçip kendisine kodu o şekilde veriyoruz. YouTube'dan yorumlar kısmından kodu veremeyeceğim için Discord'dan iletişime geçiyoruz sevgili dostlarım. Bunu unutmayın. Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Başlangıç olarak üç yüz V P, daha sonrasında zamanla bu V P'ler ve sayıları da artacak. Yakında bir gece pazarı gelecek. Biz de artık yavaş yavaş bu e, ücretsiz V P olaylarına sizlerle beraber başlıyoruz. İlki dört, dört gün civarı sürecek gibi duruyor. E, bir sonraki böyle haftalık düzenli olarak da hale getireceğiz. İşte iki tane üç yüz, iki tane altı yüz şeklinde de elimizden geldiği kadar arttıracağız sevgili dostlarım. Desteklemek için yapmanız gerekenler çok basit. E, Twitch, YouTube ve Discord kanallarımıza gelmek, buralara abone olmak, eklemek ve e, benim çekiliş için attığım videolara e, yorum yapıp beğeni bırakmak. Bu kadar. Başka yapmanız gereken bir şey yok. Bu arada sevgili dostlarım şimdiden bilginiz olsun. Ee, eğer çekiliş çıktıktan sonra e, bir kişinin mesela baktığımız zaman işte kime çıktı? Mehmet'e çıktı. Mehmet bana abone değilse çekilişi e, mantıken yedek belirlediğimiz kişiye geçiyor. Yani çekiliş açıklandıktan sonra yedeği de olacak. Orada yedeği de seçeceğiz. Eğer ilk çıkan asıl talihli kurallara uymadıysa e, yedeğe geçecek. Şimdiden bunun bilgisini de vereyim. Sonra lütfen bana kızmayın. En baştan belirtiyorum. Ee, yine ben açıklamaya detaylarını da yazacağım. Sonraki çekilişlerde, sonraki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi ayın on dördünde e, çekilişin sonucu kanalda olacak. Video şeklinde her şey açık ve net. Bu arada sevgili dostlarım size güzel bir haber de vereceğim kapatmadan önce. Katıl üyelerimize ve Twitch abonelerimize ayrı bir çekiliş düşünüyorum. Yani bizi e, maddi olarak destekleyen dostlarıma da ayrı bir çekiliş olacak. Ve o ayrı yapılacak çekilişte e, ister V P, ister R P, ister Steam Key, ister işte Steam cüzdan kodu Key dedim. Yani onu da tamamen e, maddi bir değer olacak. Onu kazanan kişi istediğini talep edebilecek. Onu da söyleyeyim. Yani o kişileri de unutmadık. Gerek katıl gerek e, Twitch'ten bize abonelikle destekleyen sevgili dostlarıma da ayrı bir kampanya olacak. Onun da duyurusu yine video olarak gelecek. Onun da sonuçlanması yine video olarak gelecek. Şimdiden bilginiz olsun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.